Bugün sizlerle Ninja Jump Dams çekeceğiz arkadaşlar. Uzun zamandan beri görüşemiyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın onun için. Hemen oyuna geçelim. Kulate. Race diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 4 yarış yapacağım. Hemen eşleşiyorum. Kimlerle yapacağım? Eşleştim. Bir kişi kaldı. Onunla da eşleşemedim. Ve eşleştim. Ve oyuna yarışa başlayalım. 3 kişiymişiz. Eşleşemedik. Şimdi geçtik arkadaşlar. Birinci sırada yer alıyoruz. Vurdular abi bizi ya. Bak yine vurdular. Abi vurmalarından, roket atmalarından sinir oluyorum ya. Attılar mı böyle? Onları dövesim geliyor yani. Takıldık. İkinci sıradayız. Hadi. Hadi. Evet. Müthiş gidiyorum. Allah. Çarptık. Zumzukladı bizi. <laughs> Abi ya durdurdu ya. Geç hadi gel de geç. Ve ikinci olduk arkadaşlar. Çok güzel. Hemen bir rage diye diyelim. 4 kişi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. 1, 2, 3. Birinci sıradayız. Evet, çok güzel gidiyoruz. Abi ya. Ya düştük ya. Kötü yapıyor. Arkadaş her şeyleri de beni buluyor ya. Bu ne ya? Bak. Gördünüz değil mi? Aşağı düştüm. Onun yüzünden. Bak ya. Heh, şükür. Çok güzel. Dördüncü sıradaymışız be. Çok fark attılar bize. Ha, yine düştüm ya.
Zıpla. Zıpla. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Hadi. Hadi ya. Yumrukladı bizi ya. Ve üçüncü olduk arkadaşlar. Üçüncü olduk. Bu da güzel. Hemen bir yarış daha yapalım. Bundan sonra bir tane daha yapacağız. Ve ardından Clash Royale çekeceğim arkadaşlar. Şunlardan hemen dolduralım. İki kişiye. Ben ne başka birisi. Uf, uçtu adam. Şimdi birinci sıradayım. Evet, hala birinci sıradayım. Bozmadım. Ah be, düştüm. Hala. Hala birdeyim. Geçemedi beni. Durdu herhalde orada. Ve internet bağlantısı kesilmiş arkadaşlar. Son yarışımızı yapalım arkadaşlar. 3 kişi olduk. Dördüncü olacak mı? Şunlardan hemen cephanelik dolduralım. Tamam. Doldurduk arkadaşlar cephanemizi. İnternet bağlantısı gitti. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir yarış daha yapacaktık. Yapamadık. Arkadaşlar, internet bağlantısı gittiği için. Ve arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.